Bir gün ölüm bizim de kapımızı çalacak. Müdessir suresinden bir ayet okuyacak. Ma selekakum fi sakar. Bakın, ahirette, mahşerde hesaptan sonra bir kısım insanları cehenneme götürüyorlar. Zebaniler bunları karşılıyor. Bakıyor ki bunlar mümin, bunlar Müslüman. Allah Allah. Ya sizin ne işiniz var burada? Ma selekakum fi sakar. Sakar cehennemin bir adı. Seni bu cehenneme getiren nedir? Alu! Lem minel musallin. Biz Müslümandık ama namaz kılmazdık. Ve lem neku Biz Müslümandık ama fakir fukaraya yedirip pişirmezdik. Zekat sadaka vermezdik. Ve künnâ nekudu me'l-hâidîn. Uymuştuk kalabalığa. Daldık bataklığa, delalete. Ey benim kardeşim, ölüm var, ölüm.